Merhaba arkadaşlar, bu videoda Raspberry Pi'ya nasıl Raspbian işletim sisteminin kurulduğunu göstereceğim. İlk olarak indirmemiz gereken bazı programlar var. Bunun için Google'a giriyoruz ve yüklememiz gereken ilk programımız S D Card Formatter. Bu programı hafıza kartını formatlamak için kullanacağız. Çıkan ilk web sitesine giriyoruz ve buradan bilgisayarımıza uygun olanı seçip indiriyoruz. Benim bilgisayarım Windows işletim sisteminde olduğu için Windows için olanı indiriyorum. Ve indirmeye başlaması için aşağı inip kabul etmemiz gerekiyor. Gördüğünüz gibi inmeye başladı. Bu inerken ikinci programımıza geçelim. İkinci programımız Win otuz iki Disk Imager. Bunu indirmek için ilk çıkan web sitesine giriyoruz. Bu linkleri size zaten açıklama kısmında vereceğim ben. Buradan da indire basıyoruz ve pro-, bu programı da indirmeye başlıyoruz. Gördüğünüz gibi inmeye başladı. Ve programlar indikten sonra sırayla kurulumlarını yapıyoruz. Programı açtıktan sonra yönergeleri takip ediyoruz ve ilerleye basarak kuruyoruz programımızı. Gerekli izinleri veriyoruz ve programımızın kurulumunu bitirip açıyoruz. Gördüğünüz gibi programımız açıldı. Bunu şimdilik kapatalım. Diğer programımızın kurulumunu yapalım. Ve image dosyasını hafıza kartına yazdırmaya yarayan ikinci programımızın da kurulumunu yapıyoruz. Gerekli izinleri veriyoruz kurması için. Kabul ediyoruz ve Next'e basarak devam ediyoruz.
Gördüğünüz gibi kurulumlar bitti. Programımız bu şekilde. Bunu da kapatalım. Ve şimdi Raspberry Pi'mize yüklememiz gereken Raspbian işletim sisteminin imaj dosyasını indirmemiz gerekiyor. Bunun için de Raspberry Pi O S yazıyoruz. Oradaki ilk web sitesine girdikten sonra burada en üstteki iki buçuk gigabayt olanı indirmemiz gerekiyor. Diğerlerini de indirebilirsiniz aynı şekilde. Bu en üstteki önerilen ve masa üstünde olduğu sürüm. Masa üstünü kullanmak istemiyorsanız diğerlerini de indirebilirsiniz. Bunu indirmek biraz uzun süreceği için hızlandırdım ben. Yükleme bittikten sonra masa üstüne kopyaladım. Ve şimdi sekmeleri kapatabiliriz. Orada işimiz bitti. Zip dosyasını masa üstüne ayıklıyoruz. Onun içindeki imaj dosyasını kopyalayacağız daha sonra. Zip dosyasından çıkardık gördüğünüz gibi. Şimdi hafıza kartımızı bilgisayarımıza bağlıyoruz. İlk olarak imaj dosyasını yazdırabilmemiz için hafıza kartını formatlamamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi şu şekilde taktım hafıza kartını. Buradan bakıyoruz. Gördüğünüz gibi F'de yer alıyor hafıza kartımız. Sonra S D Card Formatter programımızı açıyoruz. Ve gerekli izinleri verdikten sonra burada hafıza kartını seçmemiz gerekiyor. Az önce bakmıştık. Bizim hafıza kartımız F'deydi. Onun için F'yi seçtik. Başka bir, başka bir şey seçerseniz bilgisayarın hard diskini formatlayabilirsiniz. Onun için dikkatli olun. Gördüğünüz gibi formatlama bitti. Ben sekiz gigabayt hafıza kartını kullandım. Minimum sekiz gigabayt oluyor sanırım bu, e, masa üstünde full versiyon için. sekiz gigabayt ve üstünü kullanırsanız daha iyi olur. iki gigabayt hafıza kartı için masaüstü olmayan versiyonunu kullanabilirsiniz.
Şimdi Win otuz iki Disk Imager imaj dosyasını yazdırma programımızı açtık. Buradan yine F cihazını seçtik ve sağdaki klasör logosuna basınca oradan masa üstündeki imaj dosyasını seçiyoruz. Gördüğünüz gibi seçtik. Sonra Write'a basıyoruz ve yazdırıyoruz. Bu işlem uzun sürebilir. Onun için ben arada kapatıyorum daha hızlı indirmesi için video kaydını. Sonra devam ediyorum. Bu işlem otuz kırk dakika sürüyor yaklaşık. Ve gördüğünüz gibi yazdırma başarılı. İsterseniz siz Raspberry Pi'nin Imager programında kullanabilirsiniz. Fakat ben kullanmaya çalıştığımda bazı hatalar aldım. Ve imaj dosyasını yazdırdıktan sonra hafıza kartımızın üstüne sağ tık yapıp oradan çıkara basıyoruz. Bunu yapmazsak hafıza kartımız hatalı olabilir. Ve sonra da kurulumu gerçekleştiriyoruz.